Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün yapımı oldukça basit olan kalp zinciri modelimin yapılışını anlatacağım. Modelim iki ilmek ve katlarından oluşmakta, çift ilmeklerden oluşmakta ve iki sıradan meydana gelmekte. Orta kalınlıkta bir saten ip kullandım ve 3,5 numara şiş kullandım. Burası da örgümün arka yüzü. Haroşalı, gayet hoş ve güzel duran bir model oldu. Her türlü baharlık örgülerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Boyunluk, kaşkol yapımında da kullanabilirsiniz. Şapka yapımında kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresimi ziyaret etmeyi unutmayın. Hem Facebook'ta hem de YouTube'da Şerife'nin Örgü Dünyası'nı takip etmeyi unutmayın. Ben şimdi 10 ilmek taktım. Bir sıra düz olarak ördüm ki modelim görünsün diye. Hemen şimdi modelimin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeğime bakın bu şekilde ön taraftan düz örer gibi girdim. Bir, iki kere doladım ve çektim. Bir ilmeği iki defa dolamış ördüm. Şu şekilde çekeyim. Görüntüm net olsun. İlmeğime şu şekilde giriyorum. Düz örer gibi bir kere doladım. İkinci kere doladım ve çektim. Bakın iki kere dolamış oldum. Bu sırada bütün ilmeklerimi düz örer gibi çift dolayarak örüyorum. İki defa doluyorum ve çekiyorum. Bir, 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 iki defa doluyorum ve çekiyorum. Son kenar ilmeğimi düz örerek tamamlıyorum. Şimdi burada kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arka tarafa aldım. İki kere doladığım ilmeğimi çekerek uzattım. İkinci ilmeğimi de çekerek uzattım. Ve aynı şekilde şişime geri taktım. Şimdi burası püf noktası burada. İlk ilmeğimin içerisinden giriyorum ve şu şekilde diğer yandaki ikinci ilmeğimi şöyle göstereyim. İkinci ilmeğimi çekerek düz örüyorum ve şişimden çıkartıyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde düz örüyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum. İki kere doladığım ilmeğimi serbest bırakıyorum ve boyunu uzatıyorum. Şişimi aynen geri takıyorum. İlk ilmeğimi örmüyorum. Bir şekilde şu şekilde göstereyim. İki ilmeğimi çaprazlama birbirinin içinden geçirmiş oluyorum. İkinci ilmeğimi ilk ilmeğimin içerisinden geçirerek Şu şekilde ön alıyorum. Daha sonra buradan aynı şekilde ön taraftan arka tarafa doğru girerek düz örüyorum ve bırakıyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde ön taraftan bakın geçerek düz olarak örüyorum. Tekrar gösteriyorum. İki ilmeğimin de çift dolamalarını serbest bırakarak uzatıyorum ve şişime geri takıyorum. Şu ikinci ilmeğimi içinden geçirerek, birinci ilmeğimin içinden geçirerek ön tarafa almış oluyorum. Şu şekilde bakın düz örüyorum ve ilmeğimi bırakıyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi düz örüyorum ve bırakıyorum. İlmeklerimin boyunu uzatıyorum. Şişime geri takıyorum. İlk ilmeğimin içerisinden ikinci ilmeğimi şöyle göstereyim. Ön tarafa alıyorum. Birbirinin içerisinden geçirmiş oldum. Çaprazlama yaptım. İlmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde düz örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı tamamladım. Bundan sonrası tamamen tekrardan ibaret. Tekrar göstereyim. Kenar ilmeğimi ördümeden aldım. İlmeğimin içerisine girdim. 1, 2 kere doladım ve ördüm. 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 Her ilmeğimi çift dolayarak örüyorum. Bu çift dolamadaki amaç ilmek sayısını artırmak değil, sadece ilmeklerimin boyunu uzatmak. Çift doluyorum. Başındaki ve sonundaki ilmeğimi normal bir şekilde çift dolamadan örüyorum. Tekrar aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim arka tarafta. İki ilmeğimin doladığım ilmeklerini serbest bıraktım. Şişime geri taktım. İkinci ilmeğimi ilk ilmeğimin içinden geçirerek başa alıyorum. Şu şekilde göstereyim. Şöyle ikinci ilmeğimi ön tarafa alarak düz ördüm. Aynı şekilde yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi de düz olarak ördüm. İki ilmeğimin boyunu serbest bıraktım. Şişime geri taktım. İçinden geçirerek düz ördüm. Ve düz ördüğüm ilmeğimi serbest bırakıyorum. Şişimden çıkartıyorum. Kalan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Çok basit bir model. Elinize alıp bir kere yapsanız çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. İki ilmeğimi şöyle göstersem daha iyi anlarsınız sanırım. Baştaki ilmeğimi sona alıyorum. İlmeklerimi yer değiştirmiş oluyorum. Ve ilk ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ilmeğimi de aynı şekilde buradan girerek düz örüyorum.
Baştaki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de başa alıyorum. Şöyle gösterirsem daha iyi anlarsınız. Ve ikisini de düz örüyorum. Kenar ilmeğimle sıramı kapatıyorum. Bu modelde ipiniz ne kadar ince olursa daha küçük düşecektir. İpiniz kalınlaştıkça, şişiniz kalınlaştıkça örgü daha belirgin bir hale gelecektir. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.